Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber anneannemizden kaçacağız. Ya da babaanne de olabilir. Hemencik kaçalım biz de o zaman. Geliyoruz, geliyoruz. Ne yapacağız burada? <laughs> Dümdüz gidebiliriz. Allah Allah. Dümdüz gidebiliriz yani. <laughs> Çok kolay parkurlar var diyebilirim. Ama her an çalışmayıp gidebilir. <gasps> Evet arkadaşlar, çalışmayıp demiştim. Gidebilir diye. Ya arkadaşlar ne oluyor? Aha. Birileri, şu oyun adı neydi? Among Us var ya, onu giyinmiş. Hadi. Ya arkadaşlar ya. En sonda ölüyorum. Hadi. Yapabileceğim bunu. Woohoo, yaptı. Woohoo arkadaşlar, geçtim. Arkadaşlarımızı bekleyelim hemencik. Gelin gelin gelin. Arkadaşlarımız gelemiyor. Ama gelebilir ya. Evet geldiler. Arkadaşlarımızı bekleyelim yine burada da. Hadi gelebilirsiniz. Ama ya hadi. <laughs> Bir anda gelmeyin ama. Teker teker gelin isterseniz.
Hemencik. Arkadaşlar sizi bekleyemeyeceğim artık. Özür dilerim. Arkadaşlar bekleyemeyeceğim sizi. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir arkadaşımız gelmiş. Arkadaşlar şu an sizde kaldı gözüm. <clears throat> Geçiyorum o zaman ben. Arkadaşlar video çok uzun olacak. O yüzden ben buraya geçeyim. Size geleyim. Şimdi arkadaşlar ben şu an çok şey geçmiş olabilirim. Geçelim burayı da. Woo! Bu kolay, yürüyerek geçebilirsin. Ama benim canım zıplamak istiyor. O yüzden zıplıyorum. Woohoo! Cam değil mi? Evet cam. Woo! Ben de buraya gelip biraz camlarımı mı boyasam ki? <laughs> Fena olmaz. Şimdi Aa, değdim galiba en sonunda. Burada. Yine mi değdim? Evet. Şöyle değmeden yapmaya çalışacağım. Woo! Yaptım. Bunda öldü. Evet. Ama arkadaşlar demiyorum. Geçemezsem videonun sonuna geleceğim. Hadi. Woohoo! Ama haksızlık, geçmiştim ben burayı. Galiba bir yerim değdi yine. Woo. Oha, yine pencereler geldi. Kapı mı süper o? Arkadaşlar anlaşıldı, videomun sonuna gelmek istiyorlar. Ama ben buraya geçeceğim.
Arkadaşlar. Şimdi ben burayı kendi başıma geçeceğim. Size çok seviyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kocaman öpüyorum. Ama burada bitiriş yapmayacağım. Hayır, ben arkadaşlar tersine gelmişim. Çabuk olmam lazım. Video çok uzun sürüyor. Tamam, geç geç. Çabuk. Hemencek koş. Ha, şimdi gelebilirim. Arkadaşlar, dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bye bye. Woo! Bye bye.